Kanalımıza abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bunu çekelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşımda 3 tane hıyar var arkadaşlar. Bir diğer ismiyle salatalık. Arkadaşlar 2 tanesini şöyle kenara alıyorum. 3 tane burada çakım var arkadaşlar. Şöyle bir tane şu ikinci, bu üçüncü arkadaşlar. Bunu en sona saklıyorum. Arkadaşlar ilk şuna başlıyoruz. Şimdi açıyoruz çakımızı. Açtık arkadaşlar şöyle. Şimdi deniyoruz bakalım nasıl kesecek. Şöyle böyle hızlı bir şekilde kesiyor arkadaşlar. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Şimdi birinci hıyarımızı kenara alıyoruz. Bıçağı gördüğümüze göre. İkinci bıçağımıza geçiyoruz. İkinci bıçağımız bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkinci hıyarımızı alıyoruz. Açıyoruz bıçağımızı. Şöyle açtım. Tabii ben bunları yıkadım arkadaşlar. Deniyoruz. Bu çok kötü kesiyor. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi son olarak üçüncü bıçağımıza geçiyoruz. Şunu şöyle kapatalım. Arkadaşlar üçüncü bu. En kalitelisi. Şöyle yanında bir tane de lambası oluyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey. Arkadaşlar şimdi bunun bir sürü özelliği var. Ben onları geçmeyeceğim arkadaşlar. Şurada bir tane bıçak kısmı oluyor. Bunu çıkarıyoruz şöyle. Tabii ben bunları önceden yıkadığım için temiz. Hıyarımızı alıyoruz, deniyoruz. 3, 2, 1, 0. Güzel bir şekilde kesiyor hepsini. Arkadaşlar size en güzelini söyleyeyim mi? En güzeli aralarından seçim yaptım. Tabii ki de ormanda işinize çok yaramaz ama yani yarayabilir. En güzeli bu arkadaşlar. Çok rahat kesiyor.